Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oynayacağız. Efootball. Evet, birlikte vs atmamız için kanalıma abone olun. Birlikte vs atarız arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar bugün gerçek adamlara karşı oynayacağız. Arkadaşlar TikTok kanalı da açtım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. İsmini göstereceğim. Oo. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza geçelim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlı maça tıklayacağız. Hızlı maç. Eşleşme yapıldı şimdi arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar benim kadrom. 2098 gücüm var. Arkadaşlar yedekler de böyle. Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık şimdi. Lionel Messi. Van Dijk. Kaptık topu. Di Marco. Di Marco. Di Marco. Gol mü? Ah. Kaleye ver. At, at. Di Marco. Yapma. O 90. Lan. Lan. Lan ne yaptın? Arkadaşlar ne oldu az önce? Atıyoruz, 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 atıyoruz. Çok iyi. Çok iyi be. Koş, koş, koş. At. Vur, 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 vur. Yapma. Aa, Donnarumma. Donnarumma. Lan Kevin De Dürüm. Olmaz. Kevin De Dürüm. Olmaz, olmaz, olmaz. Hı.
Lan! Aha, adam en azından mallık yaptı. Şuraya atacak. Heh. Ah! Kaptık bir gol. Lan nasıl? Ya. Kaptık. Oraya atmadım ben. Neyse. Kap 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 kap. Vur. Hernandez. Hernandez pasını atar. Pasını attı. Hernandez. Hernandez. Lan. Di Marco. Lan oğlum. Van Dijk. Ronaldo. Cristiano. Ya. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Ah, ikimiz de ayaksızız en azından. Lan ya. Onu o geçse gol ya. At. Lan yapma. Hayır. Yapma. Yani Lucas. Al. <laughs> O Donnarumma. Dondurma. Arkadaşlar birinci yarı bitti. Attı Cristiano. Cristiano. Ronaldo. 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 Ronaldo yapma. Hayır. Hayır. Donnarumma. Donnarumma.
Hayır. Donnarumma! O nasıl kurtarış? Oha, adamlar en azından ayaksız değil, Donnarumma çok iyi kaleciymiş. Zaten öyle de. Ya. Hay.
The attendance for this match was 72,306.
Neymar. Messi. Messi, Messi, imana mi. Lan! Arkadaşlar. Oğlum nasıl? Oh, Neymar, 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 Neymar. Look lan, ona gelseydi top var ya, bir şut çekseydim. Adam ne yaptı? Yapma. Messi. Ya çok golsüz geçti ya. Uzatmalar var daha. Ronaldo! Son dakika gol değil. Gol değil. Son dakika. Ya lan. Tut lan. Yapma. Yapma ya. Son dakika gol.
After 88 minutes is number 18.
Belki biz de son dakika atacağız.
Donnarumma. Lan. <gasps> Ah, tamam. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.